Merhaba arkadaşlar. Fethi Yıldız'ın Bengütürk'teki konuşmasını izlemişsinizdir sanırım. İzlemediyseniz de zaten şimdi yayınlayacağım. Resmen komedi. Yani trajikomik ama yani içimizden gülmek gelmese de komedi olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi bunu? Gerçi hepimiz derken bunların en çok güvendiği şey hakkında konuşacağım biraz sonra. Neden hepimizin bilmediğini açıklayacağım.
Sayın Yıldız, hemen şunu da sormak isterim. Hani daha önceki biz yayınlarımızda şunu ifade etmiştik sizlerle birlikte. 5 yıl şartlı ceza indirimi vardı kader mahkumlarına. Ve biz çok defa yayın yaptık Sayın Başkan sizlerle. Muhakkak irtibattasınız, görüşmeleriniz devam ediyor. Çünkü sizin hazırlamış olduğunuz bir kanun teklifiydi. Yani bu noktada zaten bağrına basmışlardı sizleri. Şimdi birkaç soru da geliyor bununla ilgili. O soruları tahmin ediyorsunuz aşağı yukarı zaten.
Cem'de tahmin ediyorum. Devamlı benim
Size de geliyor.
beni ararlar. Haberler gönderirler. Bizzat ziyarete gelirler.
Hı hı.
Telefon ederler. Yani 24 saat benim telefonum arkadaşlar açık. Biz 5 yıl ceza indiriminin çok üstünde düzenlemelerle verdiğimiz sözü kat ve kat yerine getirdik.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi yapılacak şey yeni bir infaz düzenlemesi diyorum. Bu düzenlemeyle ufak tefek mesela şehirden şehire de değişen, bunu Sayın Bakan'a da söylemiştim. Müddetnamelerde şeyler olabiliyor bazen zaman zaman. Hatta hazırlanmış bir müddetname daha sonra tam tahliye olacağım dediği anda iptal edilip yeni bir müddetname getiriliyor. Bütün bunları bir esasa bağlamak zorundayız. Mesela o işte 4x4 falan diye size çok söylerler.
Hı hı. Çok fazla geliyor.
Şimdi terör örgütü üyesi 3/4 cezası infaz edilip diğer taraftan bir disiplin suçuyla cezasını 4'te 4 çeken insanlar da orada bir adaleti sağlamak zorundayız.
Hı hı.
Düzenleme şart orada. Onu söylüyorum. Yani size çok soru sorabilirler. Beni mesela gece yarısı 2'de falan arayan oluyor. Burada bir şey anlatayım ve kapatalım.
Yok yok, tamam. Hatta hayırlı cumalar paylaşıyorsunuz, altına da ben görüyorum.
<laughs> Tabii ya, şimdi yani bir yıldan fazla oldu.
Hani onu da söyleyecektim. Evet.
Gece 2:30 ben telefonum çaldı.
Kötü bir şey oldu zannetmişsinizdir gece.
Açtım. Açtım, çok kötü bir şey oldu zannettim de.
Evet.
Telsiz sesleri falan geliyor. Memur bey hayrola dedim, bir şey mi var dedim. Nereden arıyorsun dedim. Manisa'dan arıyorum dedi. Bu saatte niye arıyorsun dedim. Dedi ki Fethi Bey, İzinli olan bir mahkum evinde eşine karşı şiddet uygulamış. Sonra da çatıya çıkmış. Efendim inmek istemiyor. Bıçağı da boğazına dayamış. Fethi Yıldız buraya gelecek. <laughs> Yani devamlı arıyorlar ya. Efendim bu konuda infaz düzenlemesiyle ilgili bir şey söyleyecek. Af çıkaracak. Dedim ki bakın ben Ankara'dayım. Yani oraya gelmem zaten saatler alır.
Bir görüntülü konuşsaydınız Sayın Başkan en azından.
Dedim ki şu görüntülü konuşmamız mümkün mü dedim. Sordular vatandaş, dedik tamam konuşalım dedi. <laughs> Aldım, dedim ki ya benim sözüme inanıyor musun? Dedi inanıyorum sana. İn aşağı dedim. İndi. <laughs> Yani inanmaya devam etsinler bize.
Evet, inanmaya devam etsinler.
Hiç kimseyi biz mağdur etmeyiz.
Peki, ben çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Neymiş efendim? İşte bize güvenmeye devam etmiş. Ya arkadaş, zaten bir hikaye anlatıyorsun da hani o söylediğinin içinde tutarlı hiçbir taraf yok. Olay Manisa'da yaşanıyor. Fethi Yıldız Manisa milletvekili değil. Fethi Yıldız Manisalı da değil. Yozgatlı. Fethi Yıldız'ın Manisa ile uzaktan yakından alakası yok. Gece 2.30'da adamın biri, bir de bakın ne diyor. Cezaevinden izne çıkmış. Açık cezaevinden yani. Gitmiş karısına şiddet uygulamış. Sonra polis gelince de dama çıkmış. Kendimi atarım demiş. Polis de gecenin 2.30'unda Fethi Yıldız'ın nereden bulduysa telefonunu bulmuş. Fethi Yıldız'ı aramış. Demiş ki biz Manisa'dayız, hadi vekilim buraya gelin. Açıkçası bana inandırıcı gelen en ufak bir nokta bile yok. En ufak bir nokta bile yok. Gecenin 2.30'unda eşine şiddet uygulayan, cezaevinden izinli çıkmış kişiyi polis ikna etmek için Ankara'daki milletvekilini arayacak. Telefonu nereden buluyorsa bulacak. Ondan sonra buraya gelin diyecek. Birincisi, ben polisin böyle bir şeyle uğraşacağını zerre kadar zannetmiyorum. İkincisi, polisin böyle bir şeye cesaret edebileceğini zerre kadar zannetmiyorum. Üçüncüsü, velev ki polis böyle bir şey yapacak olsun. Cezaevinden izinli çıkmış, eşine şiddet uygulamış birisine polisin bu kadar müsamaha göstereceğini hiç zannetmiyorum. Devamı Fethi Yıldız'ın konuşmasından aslında affın neden çıkmadığını görüyoruz biz.
Daha önce konuştuğumuz meseleler var ya işte, genel af çıkar mı çıkmaz mı? Ben çıkmaz diyorum, bazıları yok çıkar kesin çıkacak diyor ya. Böyle tipler yüzünden çıkmaz diyorum ya. Cezaevinden çıkar çıkmaz suç işleyecek binlerce kişi var. Ve insanlar bütün mahkumların böyle olduğunu düşündüğü için çıkmaz. Şimdi Fethi Yıldız'ın bu konuşmasını dinleyen mahkum yakını değil de cezaeviyle uzaktan yakından alakası olmayan insanları düşünün. Hayatı boyunca hiç suça karışmamış, ailesinden kimse suça karışmamış, sülalesinden kimse suça karışmamış insanlar düşünün. Bu kişiler Fethi Yıldız'ın bu konuşmasını dinlediğinde ne derler? Siz olsanız ne dersiniz? Adam izne çıkmış, gitmiş, karısını dövmüş. Siz bunları mı aramıza salacaksınız demez mi? Ya bu hikayeyi anlatırken, hikaye derken belki de gerçektir bilmiyorum. Bu hikayeyi anlatırken insan bunu düşünmez mi ya? İnsan bunu düşünmez mi? Allah'ını seviyorsunuz ya. Cezaevinden izne çıkıp eve gitmiş, karısını dövmüş olan kişiyi ben sizlere af vereceğim deyip aşağı indirdim. Bize inanmaya devam edin dedim diyor ve bize inanmaya devam edin diyor. Bütün mahkumlara ve mahkum yakınlarına. Ya artık ne diyeyim ya ben? Ya ne diyeyim ya? Şimdi siz gelin bu videoyu izleyen, dediğim gibi cezaeviyle uzaktan yakından alakası olmayan bir kişiye af çıkmasının gerekliliğini anlatın bakalım. Hadi. Hadi anlatın bakalım ya. Anlatın da görelim. Empati diyoruz ya. İnsanların yerine kendinizi koyun. Geçen yoruma bir arkadaşım yazmış ya. Bir hanımefendi. Ya diyor ki ben de diyor affa karşıydım ama işte insanın başına gelince diyor. E öyle. Başına gelmeyen hiç kimse af istemez kardeşim. Doğal olarak. Niye suçlu olanların dışarı çıkmasını istesin ki insanlar? Sen oraya çıkmışsın güya af konuşması yapıyorsun böyle hani müjde verir gibi aman bize güvenin falan diyorsun. En büyük affın önündeki en büyük engeli aslında böyle hani tekere pompa basar gibi böyle şişiriyorsun yani. En büyük engel toplumdan gelecek tepki. E sen insanlara bu örneği veriyorsun ya.
Ya ne diyeyim artık ya, bunun daha öte bir açıklaması yok arkadaş yani. Vallahi yok ya. Ben artık bu insanların kötü niyetli falan olduğunu düşünmüyorum zaten. Kafaları çok garip çalışıyor. Gerçekten kafaları çok garip çalışıyor. Hiçbir şeyi beceremiyorlar. Hiçbir şeyi beceremiyorlar. Hiçbir şeyi böyle planlı, sonlu düşünerek yapmıyorlar ya. Bunu söyleyince siyaset yapıyorsun diyor. Ya ne siyaseti kardeşim? Mahmut Tanal'ı da en çok eleştiren ben değil miyim ya? Mahmut Tanal'ı da kahramanlaştırdınız. Onu da samimi bulmuyorum. O da saçmalıyor diyen ben değil miyim burada? Bana ne ya partisinden ya? MHP'ymiş, AKP'ymiş, CHP'ymiş veya DEM'miş. Zerre kadar umurumda değil hiçbirisi. Hiçbirisi de benim bir tane oyumu hak etmiyor. Hiçbirisi hak etmiyor. Ben sadece birileri kazanmasın diye diğerlerine oy vereceğim. Onlar hak ettiği için değil. Biraz gözünüzü açın ya. Lütfen. Lütfen diyorum bakın. İnanın bu insanların umutlarıyla artık oynaya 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 oyun hamurunu geçti ya. Laçkalaştı yani böyle. Yemin ediyorum laçkalaştı ya. İnsanların hayatı laçkalaştı ya. Çocukların daha dün çıkarttığınız babasını 2 gün sonra içeri alıyorsunuz ya. Çocuklar artık yani gece uyuyamıyordur, emin olun. Yarın babası çıksın, o çocuk bir sene bunu atlatamayacak ya. Yarın gelip yine babamı alırlar mı diye. Babası istediği kadar anlatsın. Bitti, bitti, bitti. İnanmayacak ki çocuk ya. Çıkanı geri alıyorsun, çıkanı geri alıyorsun. Şimdi 7 Mart'taki Anayasa Mahkemesi kararını bekliyoruz. Niye bekliyoruz kardeşim biz bunu? Biz bunu bak müjde gibi veriyoruz. Halbuki buralara gelmemesi lazımdı bunun ya. Her şeyde suç tarihi önemlidir. Gittiniz kesinleşme tarihini baz aldınız ya. Şimdi insanlar 7 Mart'ta inşallah çıkar falan filan diyor. Halbuki hakkı. Zaten hakkı. Ya diyor ki bizden alınan hakkı inşallah geri verir diye böyle insana sevinecek şimdi. Videodan önce ne dedim? Herkes bilmiyor. Ona güveniyorlar zaten. Niye herkes bilmiyor? Bunların işte o 5 yıl indirim hikayesiyle oy topladığındaki mahkum yakınlarının çoğu değişti zaten. Çoğunun cezası bitti, çıktı. Artık cezaeviyle hiç alakaları yok. Kimisi son düzenlemeyle çıktı, denetimli serbestlikte. Kimisinin işte 1-2 ayı kalmış veya 3-5 ayı kalmış, her neyse. Af çıksa ne olur, çıkmasa ne olur. Yatmışım 10 sene 15 sene diyor zaten. İşte şimdi yeni yeni bu işlere ne yazık ki bulaşmış olanlar ya da bulaştırılmış olanlar inanır diye düşünüyor.
Zaten videonun başında ne diye başlıyor? İşte biz o 5 yıllık işte şeyi kat kat fazlası. Ya ne verdin arkadaş? Ne verdin ya? 5 yıl indirim dediniz, hala o lafı kullanarak para kazananlar var ya. Hala insanlar 5 yıl indirim gelecek zannediyor. Bilmiyorlar ki bu ta yıllar önce verilmiş bir söz. Millet zannediyor ki daha yeni söyledi. Herkes yazıyor işte Fethi Yıldız sözünü tutsun falan filan cart curt. Çünkü ne diye lanse ediyorlar? Sanki yeni söylemiş gibi. Ya onun söz verdiği zamanki mahkumların çoğu çıktı zaten. Şimdi de işte yeni mahkumlar, yeni mahkum ailelerine bir sorti yapıyorlar işte seçim öncesi. AKP izin vermedi ya bunlara ufak tefek şeyleri çıkartmasına. Tiyatroyu oynuyorlar ya, başka hiçbir şey değil. Bengütürk zaten MHP'nin yayın organı. Hepimiz biliyoruz. Ya MHP'yi ne hale getirdiniz ya? Koskoca MHP'yi, Alparslan Türkeş'in koskoca başbuğun partisini ne hale getirdiniz ya? Helal olsun ha. Vallahi helal olsun. Şuna bak ya. Seçim öncesinde işte af getireceğiz, maf getireceğiz laflarıyla, insanların umutlarıyla oynuyorlar ya. Seçim sonrasında da yine birisi gider Bahçeli'ye der ki başkanım böyle böyle işte af çıkacaktı o yüzden oy verdik. Bahçeli'den de cevabını alır. Vallahi arkadaşlar bu laflara inanıp da oy verecek olan varsa buyursun versin. Benim 1 milyon oyum olsun. Bir tanesini bunlara vermem. Giderim cayır cayır yakarım. Bir tanesini bunlara vermem. Hiçbir şey çıkmaz. Zaten çıkacak olanları söylüyor. Hani ekstra bir şey verecekmiş gibi konuşuyor. Zaten çıkacak olanları söylüyor. İşte 4'te 4'ler yok. İşte 4'te 3 terörden bile öyle yatıyormuş da falan da filan da. İşte disiplin suç işte böyle çok önemli böyle şeyleri, milletin beklediği kelimeleri sıkıştırıyor araya. Araya sıkıştırıyor kelimeleri. Niye? Bilinçaltınıza yerleşsin diye. Disiplin affı bekleyenler mesela mahkum yakınları. Neyin ne olduğunu zerre kadar bilmiyor ama şunu biliyor mesela. Ha, disiplin affı çıkarsa işte benim eşim veya babam, annem, kardeşim, oğlum her neyse çıkacakmış. Onu biliyor ya. Şimdi videonun içinde mesela disiplin kelimesini geçir. Aa tamam diyor. MHP'ye oy versek diyor, bu çıkacak herhalde. Af kelimesini geçir. Aa af tamam. İşte 4'te 4'ler diyor. Ona da 4x4 diyor ya. Jip zannediyor herhalde arkadaş.
4x4 diyor. He, 4x4. Ona 4'te 4'ler diye düzeltin, yoksa bilinçaltına yerleşmez. Millet jip hayal eder. Bütün mahkum yakınları. Onu bir şekilde düzeltin. Montaj mı yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Yani bu şekilde servis ettiniz ama 4x4 yok, bilinçaltına yerleşmez. Benden size eski bir dost tavsiyesi. Görüşmek üzere.